Bugün DUDUGİLLER mutfakta.
Hangi mutfakta? Sahrap'ın mutfağındayız.
Benim mutfağımdayız.
Evet.
Sizi de bekleriz bundan sonra başımızla birlikte.
Evet. Evet.
Melek'imin efsane bir makarnası var. Melek o makarnayı ezine.
Hiç bilmiyordum. Efsane mi olmuş?
Ben kime söylediysem bayıldılar.
Aa.
Bol ezine peyniri, tereyağı koyuyor.
Evet.
Domatesleri böyle helmeleninceye kadar pişiriyor, pişiriyor.
Yes.
Evet efendim, Melek'imin efsane makarnası.
Beni alır mısın artık şöyle?
Melek, alacağım şu küpelerini de yeni gördüm. Bu da güzel.
Ay bütün küpelerime el koyuyor. Ayol hangi küpemi görse çok güzel diyor.
Allah. Çok. Allah razı olsun.
Anlaşıldı, bu da verilecek giderken.
Yok yok.
Ay Allah'ım ya.
Bak kolyeyi de verdi zaten. Şimdi Melek'im suyu kaynıyor.
Şimdi suyumuz kaynadı mı?
Bak fokur fokur kaynattım.
Şimdi o zaman.
Pekala bacım.
Bacım bak şimdi bunu aldık.
Peki. Peki. Peki.
Şöyle aldık bak. Aldık. Şunu al şuraya.
Şunu alıyorum buraya.
Ne yapar genelde kadınlar? Bunu parçalarlar, parçık pürçük.
Biz...
Öyle yapmıyoruz Sarp.
He. He.
Bak şu tezgahın kenarına koyduk.
He. Vallahi.
Kırdık.
Hayatımda böyle bir makarna aksiyonu bilemedim. <laughs>
Bana bak, tuz koydun mu buna?
Tuz koydum evet ama hafif koyduk, sen öyle istedin.
İyi. Hafif yağda koydun mu yapışmaz. Ha.
Yani Melek'im tuz bir tike daha koysak.
Koy, bir tike daha koy.
Bir tike daha koyalım evet.
Bunun altını açalım.
Evet açılıyor, şuradan açılıyor, dur bak.
Nereden açılıyor? Aç bacım. Karıştırmamız gerekiyor.
Pekala karıştıralım.
Ha.
Şimdi
Şimdi ne yapacağız? Bu burada kaynıyor.
bu arada senin tereyağın bol.
Tereyağı bol.
Bol.
Domatesi biraz fazla bol olmuş.
Fazla yapmışız. Neyse ben bir yemek daha yaparım evde, ona kullanırız.
Neyse bir çorba morma yaparız.
Çorba morba yaparız.
Beyaz peynirimiz de biraz abarmış.
O da fazla mı? Abartılmış mı?
Olsun varsın.
Ezine böyle yağlı yağlı ezine aldım.
Ha.
Seviyorsun böyle. Bu arada püf noktanın içinde hazırlığımız var.
Diyorum ki çocuğum yapışmasın, sonra hepsi birbirine yapışır.
He.
Ay sana makarna ile ilgili bir anımı anlatayım mı şu kaynayana kadar?
Anlatsana. Tamam.
Ay çok komik, dur şuraya koy.
Dur dur şey oturacağım mı?
Sen de getirsene şu şeyini.
Ben de getireyim şimdi.
Yeni evlenmişim, 19 yaşındayım Zafer Ergin'le.
Hı.
Ay annemin evinde hiç yemek annem yaptırmamış ki.
Eminim.
Sen oku diyor. Yemeği ben yaparım. Neyse ben de Zafer'e diyor ki şimdi yemek biliyor musun? Aa hepsini biliyorum diyor. Ondan sonra neyse evlendik. Dedik ya Meliş dedi hadi bir makarna dedi pişir de yiyelim dedi.
He.
Peki dedim.
Hı.
Gittim mutfağa, yemin ediyorum bak hiç abartmıyorum.
Hı. Sen.
Soğuk suyu koydum ocağa, altını açmadım, makarnayı da kırdım içine attım, <laughs> soğuk suyun içine altını açtım tencerenin.
He. Attın. He.
Geldim salona oturdum, televizyon bakıyoruz.
Oturuyorsun ki. He.
Meliş diyor makarnaya bakıyorum diyorum. Bir geldim ki Sahrap makarnaların hepsi birbirine yapışmış, böyle tıkız olmuş.
İki tane çatal aldım elime. Tı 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 ayırmaya çalışıyorum.
Adam makarna bekliyor zaten.
Ay adam makar. Pırtık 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 oldu. Birazdan ayak sesi geldi. Ne yapıyorsun dedi sen. Makarna yapıyorum. Nasıl yapıyorsun dedi. Soğuk suya attım altını açtım dedi. Can Can dedi sen hiç mi dedi bir şey pişirmedin dedi yahu. Ay dedim işte öğreneceğim dedim yavaş yavaş dedim.
<laughs>
Ondan sonra 15. günde 25 kişi evde pilavıyla bilmem nesiyle davet verdim.
He. Ağırladı. Maşallah subhanallah.
Ya ne yapacakmışız? Böyle sürekli karıştıracakmışız ki yapışmasın birbirine.
Evet. Kaynayan suya tuzunu da koyduk.
Tuz attı. Biraz da bir tike zeytinyağı koyduk ki.
Biraz da zeytin. Melek zeytinyağı da koyuyor içine.
Ha.
Mesela ben koymuyorum ama olsun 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 melekimin, bu melekimin makarnası.
Ama yapışır. Ama yapışır hayatım.
Yapışır hayatım. Aa, ayva çiçek açmış, yaz mı gelecek?
Aa.
Gönül bu sevdadan vaz mı geçecek?
Beni de şey yapıyor kadın. Beni de oynak yaptı.
Gönül bu sevdadan vaz mı?
Bak bak.
Melek sen biraz diri haşlıyorsun değil mi? Yani öyle çok yok, daha pişmemiş tabii canım.
Sen hamur mu seviyorsun iyice?
Ben hiç sevmem hamuru.
Ben de sevmem.
Ben de.
Şöyle makarna dediğim bir tike dişe gelecek.
Dişe gelecek. Bence. Olmuş mu makarna? Ben de bakacağım.
Hı.
Olmamış mı? Tamam. Bir iki dakikası falan mı var?
Bir tike daha lazım.
Bir tike lazım, tamam.
Ben oturayım sen konuş hayatım.
Bu arada ben sana bak, zeytinyağı donar mı donmaz mı?
İyisi donar.
Evet. Bakınız zeytinyağımız donmuş.
Hakiki zeytinyağı donar.
Hakiki zeytinyağı böyle donar, gör. Bu zeytinyağıdır, bozuk bir yağ değildir.
Hı.
Zeytinyağı öyle bozulmaz kolay kolay.
Evet. Evet.
Bakın çok soğukta dondu. Tabii biz stüdyoyu ısıttık, açılmaya başladı.
Hı, hı.
Ama zeytinyağı donar.
Tabii donar.
Evet, bu hakiki zeytinyağı.
İnsanlar zeytinyağı böyle donunca bozuldu zannedip atıyorlar ayol.
Zannediyor, almıyorlar.
Evet, halbuki makbulü öyle.
Ay, o da sıcaklığında makbulü bu. Baksana rengi de altın sıvı.
Evet, güzel bir şey.
Çok. Ben de Akhisar zeytinyağı.
O ne tarafın o? Hangi yörene?
Akhisar. Çok güzel tadı. Dur sana bir tike tattırayım mı ben?
Gel böyle.
Dur bir tike sana tattırayım mı? Hı hı.
Güzel kokuyor.
Kokuyor. Bak bak kokulu bu. Bak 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 altın sıvı. Allah'ım şuna bak. Yani bu bir mucize. Düşün zeytini sıktın. Şey olur.
Ben bunu hepsini içeceğim mi?
Bu hep içemezsin sen.
Allah canını almasın.
Şey Melek.
Ay telefonlar. Ne yapıyorsun çocuğum orada? Ne gösteriyor bize bir şey?
Ha, zeytinyağı gösteriyor yani.
O da mı güzel?
O da güzel. <laughs> Bu da evet.
SAHRAP Soysal ya.
Ya.
Kız senin zeytinyağı fabrikan mı var?
<laughs> Nerede?
Aa, nasıl oldu bu %100 natürel sızma zeytinyağı SAHRAP Soysal?
Sağ olsun Akhisar. Siz...
Aa, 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 aa.
Sağ olsunlar Akhisarlar benim için, evet.
Bu da donmuş.
Benim için böyle, evet, evet, evet.
Ay bu şey mi? Senin oğlanın düğününde aynı masada...
Aynı masada oturdun ya düğünde.
Beni davet ettiler de götürmedi beni.
<laughs>
<laughs> Kıskançlığından. Beni götürmedi. O kadar davet ettiler.
Götürmedi inşallah. Zeytin hasatına birlikte gideceğiz. Bu sene yapılamadı. Bence o oldu. Melekim.
Bakacağız.
Getir bu sefer de ben bakayım.
Bak bakayım.
Bakalım, bakalım, bakalım. Şöyle. Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Şimdi tamamsa, şimdi burası püf noktası makarnanın.
Şimdi. Tamamsa.
Şimdi geliyoruz. Kapatıyoruz.
Kapatıyoruz.
Kapandı.
Kapandı.
Alıyoruz.
Alıyoruz.
Ne yapıyor kadınlar? Bunu alıyorlar süzgece, lavaboya, süzgece suyu döküyorlar. Çeşmeyi açıyorlar.
Açıyorlar.
Suyun altında şor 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 yıkıyorlar. Ne oldu?
Evet doğru. Ne oldu? Bütün bütün.
Ne oldu? Şeyin, makarnanın bütün lezzeti lavaboda aktı gitti. Öyle şey olmaz.
Evet doğru. Doğru.
Bilmiyorsunuz işte.
Peki.
Bak şimdi. Soğuk suyu koyduk.
Aman Tanrım. Ağzını kapadık.
Ondan sonra şöyle bir karıştırdık.
Karıştırdık. Peki. Bu Melek'in püf noktası.
Bıraktık. Bıraktık. Bu asla artık yapışmaz bu makarna.
Hı.
Ve bütün lezzeti içinde kalır. Ne kadar tutuyoruz? 3 dakika.
He.
He.
Çok değil.
3 dakika duruyor bu şimdi.
Tamam. Peki.
Biz bu arada tekrar havlu camlarını...
He. <laughs> Sen su iç be.
Havlu camlarını.
Biraz su, biraz çok, ben mesela çok konuştuğum için ben çok konuşuyorum ya.
Yok canım.
Yo ben çok yo benim yo herkes diyor.
Yok. Kim diyor sana? Hayır. Yok.
Çocuklarım diyor.
Sana iftira atıyorlar hayatım.
Yo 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 doktor diyor.
Aa, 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 aa.
Aa.
Sen Sahrap o kadar ağzından zorla kelam çıkar ki yani.
Herkes bana çok konuşturuyor. Ben ben.
Tabii tabii sen.
Sen de yani. Ay ay ay.
Uydurmuşlar. Otur.
Yo yo.
Seni çekemiyorlar hayatım.
Yo yo ben çok konuş.
Ayol zorla ağzından laf alıyoruz konuşması için.
Melek. Melek. Az konuşmak istiyorum ama ne yapacağımı da bilemiyorum ya.
Bacım, kendini bu konuda terbiye edeceksin.
Evet, nasıl edeceğim?
Ha? Bak.
Hep aklıma getireyim mi? Çok konuşuyorum lafını. Hep aklıma getireyim, hep aklıma getireyim.
Sahrap, bak hep yaparken bile konuşuyorsun. Yani daha şey olabilirsin bacım.
Evet.
Çok fazla bır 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 konuşunca konsantrasyon dağılıyor.
Dağılıyor.
Ay ben sana kurban olurum. Bak ne tatlı bu.
Çok ayıpsın. Evet.
Evet.
Güzel.
Şimdi bunu ne yapıyoruz?
Gel Melek. Evet Melek'im.
Şunu şuraya koyduk. Aldık bunu.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillah.
Gel bakalım. Evet. Çok iyi.
Hoppa.
Hoppala.
Bir dakika.
İçine
Makarnayı ne yaptık?
Hı.
Bir güzel süzdük. Diri diri kaldı makarna.
Süzdü. Evet, şimdi altını bana bir aç aşkım bunu.
Pekala, şimdi hemen açıyorum. Pekala.
Onu da dökme, belki hani makarnanın suyu çorbada güzel olur.
Dökmem. Çorba morba sen hiç merak etme. Sonuna kadar açtım.
Açtın mı hayatım?
Şimdi açtım.
Şimdi tereyağını
Hı.
şöyle önce bir şu kadar koyayım da bakayım.
Hı.
Eritiyoruz.
Önce.
Hani şey yapmıyoruz Sahrap. Yani makarnayı bunda haşladık ya, sosunu başka bir yerde pişirip üstüne dökmüyoruz.
He. He.
Bunun içinde yapıp makarnayı bunun içine atıyoruz.
Tamam. Böylece çok bulaşık çıkarmıyoruz. Ha, evet, çok önemli bunlar.
Evet, evet.
Yani bazıları yemek yapıyorlar, bütün her taraf bulaşık oluyor.
Ay olur mu öyle şey? Ekonomi zamanın.
Ben konuşmayacaktım.
Tabii. Ay bak.
Tereyağımız.
Tereyağının kokusuna bak. Bu nereden bu tere? Bu memleketten mi geliyor?
Doktor bunu Karadenizlerden almış.
Ay ay senin bu doktor nasıl bilir ağzının tadını?
Trabzon'dan. Ne olmuş?
Aa, gerçekten çok güzel.
Gerçekten.
Baksana.
Kokusunu hepiniz alıyorsunuz değil mi? Bakar mısın?
Müthiş bir koku.
Bana da dene, iyiyse alalım yine dedi.
Ay şahane, bayıldım. Eğer bulabilirsem ben de sipariş veririm.
Trabzon sana tamam. Hemen hemen.
Biraz kokuttuk ya tereyağını.
Hı. Hı.
Şimdi biraz domatesi atıyorum.
Hı. Hı. Tamam peki.
Domatesi bol çok güzel olur. Ben biraz makarnayı böyle diri diri değil de biraz helmeli yaş yaş seviyorum.
He. Ha, yani iyice bu domatesleri eriteceksin.
Anlatabildim mi? He. Evet.
Ha, helmelenecek.
Şimdi birazcık tuz atıyorum tuzunu.
Melek'in bitiye de karabiber.
Dur sonra karabiber. Sonra. Kesme şekerim var mı?
Var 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 hemen.
Bir tane. Arif niye atıyorum kesme şeker? Hadi soru şimdi bu.
Soru.
Hadi bakalım, bilin bakalım.
Niye?
Niye bir tane? Ha? Ay saçmaladın yani. Olur mu çocuğum?
Çünkü
Niçin?
Beyazlaştırmak için mi?
Aa, Esin'e bak sen. Ay bu hiç ev kadını değil ayol.
Esin bir de evde yemek pişiriyor, anlatıyor bize.
Aa, aa, aa.
Biliyorsun.
Domatesin ekşisini alması için.
Tabii. Asidini alıyor.
Heh, anladın mı çocuğum?
Dengeliyor yani, tamam bir denge var. O birazcık tabii helmelensin.
Şimdi bu biraz helmeleniyor.
Pekala, eze eze yapıyoruz.
Eze eze yapıyoruz. Aslında ben bunu da bazen şeyle de yapıyorum biliyor musun? Tavuk suyuna veya et suyuna da yapıyorum.
Güzel, makarna çok iyi olur tavuk suyu.
O ne demek ayol? Zaten makarnayı çok severim.
Ben de
Aklımı oynatır. Her gün verseler ben her gün makarna yiyebilirim.
çok makarna.
Evet.
Eziliyorum.
Ezine yağlı peynirimiz.
Şöyle.
Evet, evet, iyicene. Melek bir tiki karabiber şöyle.
Ay karabibere taktı.
Ama karabiber çok lezzet katar yani.
Hadi koy bir tiki, koy.
Bir tiki. Bunu ben taze çektim bak şöyle.
Ben onu en son koyuyorum ki karabiberi lezzeti kalsın diye.
Ha. Karabiberim nasıl ederim?
Hani oynamadı ya, kaldı içinde.
Tanay nanay nay nara nara no.
Baba. Hadi ben bunu yapana kadar sen biraz oyna hayatım.
Karabiberim nasıl ederim? Tanay nanay nay nanay nanay. Bir de müzik öğrensem.
Biraz sulu sulu oluyor makarna. Ay ben öyle kuru kuru makarna hiç sevmem.
Ben de sevmem. Çünkü makarna durdukça kuruyor zaten.
Kupkuru yaparlar ya, evet.
Ben makarna suyundan bile bir bardak ayırıyorum genelde.
Hiç sevmem. Şimdi sen bana küçücük bir çay kaşığı ya da tatlı kaşığı var mı?
He var.
Ver bakayım bacım bana.
Tamam pekala. Al canım.
Bütün hanımlar yani yemek yaparken şöyle bir suyuna
Evet. Hı. Hı. Hı.
bakarız.
Tabii ki.
Değil mi?
Tadına bakmadan olmaz.
Ama bunu tekrar içine sokmayız. Buraya koyarız artık.
Tabii ki. Peki. Ne?
İsterseniz vermeyeceğim ama.
Ay, süper oluyor bu. Bu akşam.
Şimdi bence bu oldu.
He.
Belki siz evde biraz daha hani domatesi şey yaparsınız, pişirirsiniz.
Piş. Eze eze.
Eze, eze.
Eze eze. Eze eze.
Şimdi getir bacım makarinoyu.
Getiriyorum. Evet. Getirdim.
Dök annem sen.
Pekala.
Bak hiç yapışmadı, gördünüz mü?
Gördüm gördüm.
Yani demek ki neymiş? Çeşmenin altında yıkamak gerekmiyormuş.
Makarna. Gerekmiyormuş. Melek bir tike daha böyle peynir.
Yeter yeter.
He, peki. Ay aralardan böyle görüntü mörüntü. Dur tabak getiriyorum sana.
Şimdi alın bakalım, bu da size.
Makarna çok iyi. Durdukça pişen çok güzel tat.
Hı?
Hani rengi böyle domateslerde arada somon gibi gözüktü ya.
Ay bir yerleri şişecek, başlayın yemeğe.
Çok güzel. <laughs> Çocuklar endişe. Efendim afiyeti şeker olsun.
Afiyet olsun.
Dudugiller mutfakta. Biz mutfağı da çok seviyoruz. Ara ara size böyle sürpriz tariflerimiz olacak.